Merhaba arkadaşlar. Tekrarımızın ikinci kısmındayız. Buradaki sorular birazcık daha ortaya yakın. Artık kuralları tekrar ettik. Biraz da böyle soru çözme, çözelim. Kurallarımızla alakalı. Birinci sorumuz üçgenin köşeleri. Şöyle bakın, özetleyelim, kenarda yorumlayalım. A köşesi eksi on bire sıfır. B köşesi eksi beşe dört. C köşesi dörde eksi üç. Soru ne? A B kenarına ait kenar ortayın uzunluğu. A B kenarına ait kenar ortay şu değil mi? Bak, kenar ortay. Yani bize buradaki şu uzaklığı soruyor. Peki nasıl bulacağız? İki nokta arasındaki uzaklık bu. C noktası belli. E şuradaki noktayı da orta nokta değil mi bu? Orta nokta formülüyle bulunur. Ne yapacağız? Eksi on bir, eksi beş, eksi on altı, yarısı eksi sekiz. Şimdi ordinatları toplayıp ikiye bölelim. dört artı sıfır, dört yarısı iki. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklık neydi? Kök içinde absisleri farkı eksi sekiz, eksi dört, eksi on ikinin karesi yüz kırk dört. iki eksi üç, beş, beşin karesi yirmi beş, beş, on iki, on üçe gitmiş. Cevabımız Denizli. Geçtik arkadaşlar bu soruyu. Burada bakın A on bire sekiz. Şurası sekiz, burası on bir. Sonra on yediye dört. Şurası on yedi, burası dört. O zaman bu aralık sekiz ile dördün arası dört ise karenin bir kenarı ne bulmuş olduk? A, B, C, D kare demiş. Burası dört. O zaman şurası ne olur? on yediden dört gelirsek on üç. Peki bize neyi sormuş? O D arasındaki uzaklık. O zaman D'nin koordinatlarını söyleyelim. on üçe on üçe ne olmuş arkadaşlar? Burası on üç. Apsisi on üç, ordinatı sekiz olmuş. O D arasındaki uzaklıkta ne olur? Hatta dört birim, şurası on beş pardon. on beşe sekiz. O D arasındaki uzaklık arkadaşlar. Şurası on beş, şurası sekiz. Bize burayı soruyorsa sekiz, on beş, on yedi üçgeni deriz. Dik üçgen oluşturduk burada. Mantığımız bu oldu. Geçtik. Evet arkadaşlar, burada bunlar birbirine paralelmiş. A, K, B'yi vermiş. Bizden C noktasının koordinatları toplam. Burada orandan bahsediyordur. Şöyle bakalım. Mesela şu doğru üzerinden A'dan K'ya, K'dan B'ye ne olmuş? A'dan arkadaşlar X için bakıyorum. Eksi birden sekize yedi artmış. sekizden on dörde burada eksi birden sekize dokuz artmış. Buradan da altı artmış. Yani dokuza altı oran var. dokuza altı. üçe iki diyebilir miyiz? Şöyle denesek sağlamasını yapacağım. Şimdi bakalım. X için bakacak olursak beş K'da ne olmuş? Eksi A'dan B'ye bakıyoruz. Eksi birden on dörde on beş artış. K'da o zaman üç artış. Peki üç K'da o zaman ne olacak? A'dan gidiyoruz. Sağlamasını yapıyoruz şu anda. dokuz artış. O zaman eksi bire dokuz eklesem sekizi verdi. O zaman üç K iki K doğru. O zaman burası da üç M iki M olur. Bunlar birbirine paralel sonuçta. Oranlar eşit. Buradan gidelim. Şimdi C'ye gelmeye çalışıyoruz. A'dan gidiyoruz yine. C noktasının x'i için uğraşıyoruz önce. Ne olmuş? üç M'de eksi birden ikiye üç artış olmuş. O zaman bunun anlamı demek ki M'de bir artış. A'dan gidiyoruz dedim. beş M'de beş artış. Peki o zaman A'nın apsisi eksi bir, beş artış yaparsam dört. C'nin apsisini bulduk. Şimdi ordinatını bulalım. Y'de ne olmuş? üç M'de Y için arkadaşlar üç M'de ikiden eksi bire üç azalmış. Azalış. O zaman M'de bir azalış. Peki biz A'dan gidiyoruz. beş M'de beş azalış. O zaman ikiden beş azalacağız. Eksi üç. O zaman ne olacak? A dört B eksi üç oldu. Toplamını sorarsa A artı B'de ne olacak? Cevabımız bir olmuş olacak arkadaşlar. Geçtik bu soruyu. Evet, noktalarından geçen doğrunun üzerindedir. K noktası. Bunun anlamı nedir? A burada, B burada, K da burada bir yerde. Yani aynı doğru üzerindeyse bunların o zaman neleri eşittir arkadaşlar? Eğimleri eşittir aynı doğru üzerindeyse. O zaman ben şu iki nokta vasıtasıyla eğimi hemen bulayım. Neydi? Y'lerin farkı beş eksi ikiden üç. X'lerin farkı eksi üç eksi birden eksi iki. Peki aynı zamanda ben bu eğimi bulurken K ile bir nokta seçelim. A'yı seçiyorum. Y'lerin farkı iki eksi birden üç. Absislerin farkı eksi bir eksi A. Buradan ne çıkacak? üçler sadeleşecek. Eksi iki eşittir eksi bir eksi A'dan A buradan bir çıkmış olacak. Cevabımız Ceyhan. Mantık do-, aynı doğru üzerinde ise eğimler eşit. Geçtik.
Evet. Dik koordinat düzleminde ikiye eksi ikiye beş noktasının x ekseni pozitif yönde yapmış olduğu açı şöyle arkadaşlar yorumlayalım. X ekseni yapan bir doğru D doğrusu verilmiş. Cos theta, bakın kosinüs arkadaşlar nasıl değer almış? Negatif. Demek ki geniş açı. Theta şöyle bir şey. Ve kosinüs iki bölü kök on üç diyorsa şuradaki dik üçgenden komşu bölü hipotenüs diyebilirsiniz. Pisagor vasıtasıyla da burası da ne olacak? üç olacak. O zaman bu doğrunun eğimi ne oldu? üçün iki tanjantına bakarsan üç bölü iki ancak negatif. Noktamız da belli. O zaman denklemi yazarız. Neydi? Eğim eksi üç bölü iki çarpı x eksi eksi iki eşittir y eksi beş. Buradan eksi üç x eksi altı eksi üç x eksi altı eşittir iki y eksi on. Hepsini karşıya atıyorum. iki y artı üç x eksi dört. Böyle bir şey olması lazım. üç x artı iki y eksi dört cevabımız Bursa. Geçtik bu soruya. Burada arkadaşlar doğrular birbirine dikmiş. Dikse o zaman bize ne lazım? Heh, şunun eğimi lazım. Eğimini biliyor muyuz? M D nedir? dört bölü üç. Eğim pozitif. Dik kesişiyorsa M D çarpı M K dik kesiyorsa neydi eğimleri çarpımı? Eksi bir. Şimdi bu dört bölü üç ise o zaman bunda ne olması lazım? Eksi üç bölü dört olsun ki eksi bir olsun. Eğim de tamam. Noktanın da bir tanesini alalım. Bakın üçe sıfır yeter bu bize. O zaman noktası ve eğimi bilinen eksi üç bölü dört x eksi üç eşittir y eksi sıfır. Eksi üç x artı dokuz eşittir dört y. dört y artı üç x eksi dokuz sıfır. Hepsini sağa attım. dört y artı üç x eksi dokuz sıfır cevap Bursa oldu. Geçtik bu soruyu da. Evet arkadaşlar, A D doğrusunun denklemini vermiş. Eşit olduğuna göre B noktasının apsisi ile C noktasının ordinatın toplamı. Noktaları yazalım bir yerine. X sıfır için y'miz ne olacak? üç. Y sıfır için x ne olacak? altı. Şimdi burada ne yapabiliriz? Orta nokta kullanabiliriz. Veya oranlardan girecek olursak bunları arkadaşlar K, K, K dersek. Şimdi D noktası sıfıra üç, A noktası altıya sıfır. Şimdi önce C'yi bulalım.
Şimdi üç K'da D'den buraya gidiyoruz arkadaşlar. üç K'da ne olmuş? X'ine bakalım. üç K'da sıfırdan altıya altı artış olmuş. O zaman K'da iki artış olacak. O zaman ben buna iki eklersem burası apsisi iki. Ordinatına bakalım. üç K'da ne olmuş ordinatımız? üçten sıfıra üç azalma olmuş. O zaman K'da bir azalma olacak. Peki bir azalma D'den gidiyorum. Bir azalırsak ikiye iki oldu o zaman burası. Ve C noktasını bulduk. B noktasına geldim. B noktası için de apsisi için üç K'da altı artış olmuştu. Burada hızlanıyoruz. Az önce yaptık. K'da iki demiştik. O zaman kaç K gidiyorum? D'den iki K. iki K'da dört artış. O zaman D'ye dört eklersek apsisimiz dört. Ordinatı da buluruz ama bizden apsisi zaten tamam bulduk. C'nin ordinatını iki bulduk. Cevap altı. Devamına gerek yok. Sonuç budur arkadaşlar. Geçtik. Evet arkadaşlar, doğruları aynı noktada kesişiyormuş. Şöyle bir şey canlandıralım. x dört burası olsun. Y'de eksi üç burası olsun. Doğrumuz da demek ki buradan gidiyor. Rastgele çiziyorum. Şöyle bir doğru. O zaman ne oldu? Bu noktanın koordinatları dörde eksi üç. Bu nokta doğru üzerindeyse sağlamalı mı? Bunu x, bunu y yerine yazarsak dört k, şuraya dördü, buraya da eksi üçü yazarsak eksi altı, eksi on. K buradan dört arkadaşlar. Geçtik. Evet, D bir doğrusu, D iki doğrusu kesi A noktasında kesişiyor. Bu kırk beş değil, bakın bunun eğimi bellidir. Ee, A artı B'yi soruyor. Şimdi kesişen noktayı nasıl buluyorduk? Ortak çözümle. Ortak çözüm için bana ne lazım? Denklem lazım arkadaşlar. Ya da eğimden de gidebiliriz. Ama ben size denklemden gideceğim. Önce şu bakın kesiştiği nokta biliyorsak D ikinin denklemini yazıyorum. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y kestiği nokta bir dersek, şunu eksi iki ile genişletirsek x eksi ikiye eşittir eksi iki. D ikiye gelelim. D ikinin eğimi nedir arkadaşlar?
M D iki tanjant kırk beş yani bir. Bunda eğimi ve noktası, bakın noktada D noktası vermiş. O zaman şöyle yapıyorum. M bir x eksi sıfır y eksi eksi üçten artı üç. <clears throat> Buradan da x, x, <clears throat> x eksi y eşittir üç. Şimdi bu iki denklemden yok etme metodu yapalım. X eksi iki eksi iki ve bu bize kesiştiği noktayı verecek. Yani A B'yi. Taraf tarafa çıkardım. X'ler gitsin. Eksi y eksi beş y beş. Y beş ise arkadaşlar x de sekiz olur. Yani A sekiz B beş. Cevabımız on üç. Geçtik bu soruyu. Burada arkadaşlar kenar uzunlukları dokuz on iki olan dikdörtgen biçimli karton şekildeki gibi köşegeni boyunca iki eş parça ayrılıyor. Tamam. Biri A bir B C bir, diğeri orijinde olacak. Şimdi B, B orijinde olacaksa yani şurası dokuz, o zaman şurası dokuz. Şurası da on iki olacak. Tamam. Bu üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları toplamı nedir demiş. Şimdi ağırlık merkezi arkadaşlar koordinatları yazalım. dokuza sıfır. Diğeri sıfıra on iki. Diğeri de arkadaşlar sıfıra sıfır. Daha sonra ağırlık merkezi ne yapıyorduk? Apsisleri toplamının yarısı yani dokuz, dokuz bölü üçten üç, on iki bölü üçten dört. Bu da tamam. Koordinatlarının karelerin toplamı yani dokuz artı on altı eşittir yirmi beş, cevabımız burası oldu. Yani bu şekli almış arkadaşlar. Şunu B'sini orijin olacak şekilde şuraya yapıştırmış. Yani buradaki şu dokuz buraya gelmiş. Bakın A bir B yani burası orijin olduğu için A bir orada, burası on iki gelmiş. Oldukça kolay bir soru. Geçtik diğer soruya. Evet arkadaşlar, D C doğrusunun denklemi. Şimdi bu kare mi arkadaşlar? Kare. Karede ne vardır bol bol? Eşlik vardır arkadaşlar. Çünkü şunlar eşit. Bakın şurası beş, karşı taraf yani şu uzunluk iki. Şimdi buradaki şekiller şöyle ben göstereyim size. Tamamlayacak olursak. Arkadaşlar şu dört tane üçgen birbirine eşittir. Eş olduğunu ispatlayabilirsiniz bir tanesinden. Alfa, beta, alfa, burası beta, alfa. doksanın karşısı karenin bir kenarı, doksanın karşısı karenin bir kenarı olduğu için arkadaşlar şöyle şekilde gösterebiliriz. Burada kısa kenar iki, burası beş olduğu için üç, uzun kenar üç. Kısa iki, uzun üç.
Kısa iki, uzun üç oldu. Şimdi D C doğrusunun denklemini soruyorsa ve D C doğrusunda arkadaşlar ne lazım bize? Nokta, eğim veya iki tane nokta biliyorsanız o olur. Mesela D noktasının koordinatları nedir? Orası üç birimse sıfıra üç. C noktasının koordinatları nedir? Bakın şurası üç diyorsa o zaman apsisi üç. Yükseklik bakın beş birim. İki noktası bilinen doğrunun denklemi. Ben eğim buluyorum önce. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Sonra iki bölü üç eşittir diyorum. X, x herhangi bir noktayı alıyorum. Üsttekini aldım. Y eksi üç. iki x eşittir üç y eksi dokuz. O da iki x eksi üç y artı dokuz eşittir sıfır. Cevabımız Denizli oldu. Geçtik bu soruya. Evet arkadaşlar, doğrularına eşit uzaklıktaki noktaların geometrik. Şimdi bunlar paralel mi birbirine? bir bölü iki, bir bölü iki. Evet paralel. Hatta şunları ikiye bölebilirsiniz. iki x eksi üç y artı bir bakın. iki eksi üç, iki eksi üç. Bunlar birbirine paralel. Şimdi bu iki doğruya eşit uzaklıkta bulunan nokta. Buradaki sonsuz tane nokta neyi belirtecek bize? Doğru belirtecek. Geometrik yer denklemi bize bir doğru belirtecek. Peki bunlar iki x eksi üç y eksi on bir. Burası da iki x eksi üç y artı bir. Peki bu doğru da bunlara paralel olacağı için bu da iki x eksi üç y diye başlayacak. Burası da ikisine eşit uzaklıkta olduğu için bunu arkadaşlar orta nokta gibi düşüneceğiz. Eksi on bir artı bir bölü iki eşittir sıfır. Buradan iki x eksi üç y eksi beş eşittir sıfır. Böyle bir kuralımız var. Geçtik arkadaşlar, cevap Bursa. Evet arkadaşlar, burada alanı sormuş. Bu sorumuzda da. Önce C ve B'yi bulalım arkadaşlar. Şu D ikide B'yi nasıl bulacağız? X'e sıfır verir, şey, Y'yi sıfır verirsek arkadaşlar burası beş bölü üç. Burada Y'yi sıfır verirsek altı. Biz öncelikle şu üçgenin alanını sorduğu için şu taban uzunluğu arkadaşlar altı eksi beş bölü üçten on üç bölü üç. Burası tamam. Şimdi yükseklik arkadaşlar kesiştiği nokta. Kesiştiği noktayı nasıl buluyorduk? Ortak çözüm yani yok etme metoduyla bulalım. Y'si lazım bize zaten.
Şimdi arkadaşlar bunu üç ile çarpıp toplarsak bu gitti. on üç y, on üç y bir. Yani kesiştiği noktanın ordinatı bir. Neden bu lazım? Çünkü bu yükseklik bir birim. E taban belli. Yükseklik de belli olsun. Kısa yoldan hemen çözüme geçelim. Alanı soruyor. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden on üç bölü altı alanımız oluyor. Cevap Bursa. Geçtik arkadaşlar bu soruyla. Evet arkadaşlar, burada x eşittir x, x bölü üç demiş. Alan A O B'yi sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yaparım? Bu noktanın doğruya uzaklığından şuradan yüksekliği buluruz. Nokta belli zaten. Bu arada zaten on iki, on iki diyorsa buralar on ikişer birimse bu ikizkenar. İkizkenar dik üçgen ise on iki, on iki, on iki, iki, şurası zaten altı kök iki. Daha sonra evet arkadaşlar bu sorumuzda ikizkenar dik üçgen arkadaşlar on iki, on iki. Burası on iki, burası da on iki. Burada arkadaşlar A B'yi bulabilir miyiz? Öncelikle şu doğrumuzun denklemi nedir arkadaşlar? X bölü on iki, Y bölü on iki. Yani kısaca x artı y eşittir on iki. Nasıl yaptım? X'in x ekseni kestiği nokta, y bölü y'yi kestiği nokta. Birden bunu bulduk. Şimdi A'yı bulalım arkadaşlar. Ortak çözümde değil mi? Y eşittir x yazarsak iki x on ikiden x altı, o zaman y de altı. Yani şurası ortak çözüm arkadaşlar. Kesiştiği noktalar altıya altı. Diğerine geldik. Y eşittir x bölü üç yazarsak x artı x bölü üç eşittir on ikiden buradan x dokuz, y üç. Şurası arkadaşlar dokuz, şurası üç. Burada size ekstra bir şey söyleyeceğim. Köşeleri bilinen, şimdi köşelerimiz, köşe koordinatlarımız sıfıra sıfır, altıya altı ve dokuza üç. Köşeleri bilinen üçgenin arkadaşlar, köşe koordinatları bilinen üçgenin alanı bir bölü iki. Şöyle bir şey söyleyeyim ben size. sıfıra sıfır al üç tane noktayı yazıyoruz. En üsttekini bir daha yazıyoruz. Buradan bir bölü iki şöyle mutlak değer içinde şunları çarpıp topluyoruz. sıfır, on sekiz, sıfır yani on sekiz. Sonra eksi diyoruz çapraz. sıfır, elli dört, değeri sıfır. Şunlar artı toplanıyor. Bunlar çıkarılıyor. Bunun sonucunda da arkadaşlar alanımız ortaya çıkıyor. Buradan eksi otuz altı, otuz altı mutlak on sekiz olacak cevabımız Ceyhan. Geçtik bu soruyu.
Evet arkadaşlar, C dörde altı kareymiş. B köşesi O B üzerindeymiş. Doğrunun denklemi. Eğim lazım. Şurası arkadaşlar dört ise dört değil midir? O zaman karenin bir kenarı dört. Bunu unutmayalım. Peki altı diyorsa şurası altı ise dört birim aşağı düşersek burası iki. O zaman B'nin koordinatları ne oldu? dörde iki. Ve bu orijinden geçiyorsa y eşittir mx'tir. Burada arkadaşlar y iki x dört ise bir bölü iki. M eşittir bir bölü iki yerine koyarsak bir bölü iki x içler dışlardan iki y eşittir x. O da x eksi ikiye sıfır. Cevabımız Edirne oldu. Geçtik bu soruyu. Evet arkadaşlar, karenin D köşesi üzerindeymiş. O A uzunluğu altıymış. Buradan şuralar kestiği noktaları da bulalım. Abi eksenleri kestiği nokta. X'e sıfır verirsek arkadaşlar Y ne çıkacak? iki. Y'ye sıfır verirsek burası da eksi üç. Şimdi bu doğrunun eğimi zaten iki bölü üç. Bizden ne istiyordu? C köşesinin koordinatları toplamı. Şimdi bakın arkadaşlar, şuradan basit bir benzerlik yapalım. Fazla artık uğraşmayalım. Şöyle ya da şöyle de yapabiliriz. Burası altı ise altıyı yerine koy. X yerine altı koy. Y ne çıkar? on iki, on sekiz, altı çıkacak. O zaman karenin bir kenarı altı. C'nin koordinatları da o zaman on ikiye altı. Cevap Ceyhan, geçtik. Koordinat düzleminde doğrusuna paralel. Buna paralel diyorsa arkadaşlar x eksi üç y artı k, bilmiyoruz k'sını. Ve bire üç nokta, eksi bire üç noktasından geçiyorsa o zaman buraya eksi bir, buraya üçü yazarsak eksi bir eksi dokuz artı k, k on. O zaman bizim denklemimiz x eksi üç y artı on. Bunu da bulduk. Ve bizden bunu mu istiyor? O zaman cevap Edirne, geçtik arkadaşlar bu soruyu. Burada kırk beş derece eğimimizi biliyoruz. A on sekizmiş arkadaşlar. Bu da tamam. Şurası da o zaman on sekiz. B noktasının ordinatı. B noktasının ordinatını sormuş. Şimdi ben bunun arkadaşlar hemen denklemini yazarım. X artı Y eşittir on sekiz. Bu kimin? Bunun arkadaşlar denklemi. Peki denklemde şuraya bu y eşittir iki x üzerindeyse buraya a dersek burası iki a, yani bunun koordinatları a'ya iki a olmaz mı? Denklemde yerine koyarsak sağlaması gerekmiyor mu? Buradan üç a on sekiz, a altı.
Peki neyi soruyor? B noktasının ordinatı yani iki A'yı soruyor. O da on ikidir. Cevap buysa geçtik arkadaşlar. Analitik düzlemde bakın eğim eksi bir bölü üç x demiş. Alan A ve B yirmi dört. Yani bire üç K'ya üç K arkadaşlar. Eğimim eksi bir bölü üç dediği için eksisi geniş açıdan geliyor. Peki alanımız dik üçgen K çarpı üç K bölü ikiyi bize yirmi dört vermiş. Buradan K'yı buluruz. K buradan dört. K dört ise arkadaşlar dört burası on iki. N'i soruyor. Herhangi bir noktaya alalım. Şuranın e, koordinatları nedir? sıfıra dört olmaz mı? Bunu yerine yazarsak sağlamalı diyeceğiz. Y yerine dört, X yerine sıfır verirsek n eşittir dört olur. Geçtik arkadaşlar bu soruyu da. Evet, dörde sekiz demiş. Y eşittir X demiş. C noktasının koordinatları. Şimdi şöyle yapalım. B A şuraya K dersek C B iki K olacak. Şimdi arkadaşlar C noktasının koordinatlarını soruyorsa şimdi bunun eğimi bir mi arkadaşlar? Şimdi şuradan ben bir nokta aldım. A'ya A. Neden? Y eşittir X olduğu için. Peki bunun bakın arkadaşlar bu doğruyla bu doğruyla bu doğru nasıl kesişmiş? Gene dik kesişmiş. Eğimleri çarpımı eksi bir. O zaman bunun eğimi bir ise o zaman bunun eğimi de ne olmalı? Eksi bir olmalı. O zaman eksi bir olacaksa şuraya A'ya A, bakın B noktası A'ya A, bunu bulalım. Ondan sonrası kolay. İki noktası bilinen doğrunun eğimi yani. A eksi sekiz bölü A eksi dört eşittir eksi bir. A içler dışlardan A altı. Demek ki burası altıya altıymış. Şimdi C'ye mi gidiyoruz? A'dan C'ye gideceğiz. Önce C'nin arkadaşlar X'i için ne olmuş? Bakın şuraya arkadaşlar. Şuradan şuraya K'da ne olmuş? K'da dörtten dörtten altı mı olmuş arkadaşlar? Eksi iki artış olmuş mu? Peki A'dan gidiyoruz. üç K'dan ne olur? altı artış olur. O zaman A'nın apsisi altı artacak. on. Şimdi Y için aynısını yapıyoruz. K'da sekizden altıya bakın. sekizden altıya düşüş. iki birim azalış.
Azalma. O zaman üç K A'dan gidiyorum yine. altı birim azalış diyeceğiz. Peki Y'miz yani ordinatımız sekiz A'dan gidiyoruz. altı azaldık. iki. O zaman C noktasının arkadaşlar apsisi on, ordinatı iki. ona iki Denizli diyeceğiz. Buraya, buraya kadar arkadaşlar. Bir sonrakine birazdan geçeceğiz.